Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan sağlıklı alışkanlıklarım var. İrade gücüm her türlü bağımlılığın ve kötü alışkanlığın üstesinden gelebiliyor. Ben sigara içmiyorum ve bundan çok memnunum. Sadece temiz hava aldığım için akciğerlerim temiz ve sağlıklı. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendime ve bedenime saygı duyuyorum ve sağlıksız alışkanlıkları bırakıyorum. Ben sakin, hafif, uyumlu, rahat ve sağlıklıyım. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahibim. Sigara içmediğimden beri çok daha fazla enerjim var ve konsantrasyonum çok iyi. Sadece sağlıklı ve dumansız hava alacağım. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan alışkanlıkları sürdüreceğim. İrade gücüm herhangi bir bağımlılığın üstesinden gelecektir. Sigara asla içmeyeceğim ve bu beni çok mutlu edecek. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahip olacağım. Sigarayı tamamen ve kolaylıkla bırakacağım sonsuza kadar. Benim doğal halim sigara içmeyen birinin durumu. Vücudum temiz ve sağlıklı çünkü sağlıklı alışkanlıklarıma bağlıyım. Dumansız bir hayat yaşamak beni çok mutlu ediyor. Sigara içmenin benim için kesinlikle bir çekiciliği yok. Sağlığım her geçen gün daha iyi hale geliyor. Dumansız bir ortamda yaşamak harika. Şimdi hissettiğim rahatlama ve sakinlik paha biçilmez ve ne olursa olsun korumaya değer. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan sağlıklı alışkanlıklarım var. İrade gücüm her türlü bağımlılığın ve kötü alışkanlığın üstesinden gelebiliyor. Ben sigara içmiyorum ve bundan çok memnunum. Sadece temiz hava aldığım için akciğerlerim temiz ve sağlıklı.
Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendime ve bedenime saygı duyuyorum ve sağlıksız alışkanlıkları bırakıyorum. Ben sakin, hafif, uyumlu, rahat ve sağlıklıyım. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahibim. Sigara içmediğimden beri çok daha fazla enerjim var ve konsantrasyonum çok iyi. Sadece sağlıklı ve dumansız hava alacağım. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan alışkanlıkları sürdüreceğim. İrade gücüm herhangi bir bağımlılığın üstesinden gelecektir. Sigara asla içmeyeceğim ve bu beni çok mutlu edecek. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahip olacağım. Sigarayı tamamen ve kolaylıkla bırakacağım sonsuza kadar. Benim doğal halim sigara içmeyen birinin durumu. Vücudum temiz ve sağlıklı çünkü sağlıklı alışkanlıklarıma bağlıyım. Dumansız bir hayat yaşamak beni çok mutlu ediyor. Sigara içmenin benim için kesinlikle bir çekiciliği yok. Sağlığım her geçen gün daha iyi hale geliyor. Dumansız bir ortamda yaşamak harika. Şimdi hissettiğim rahatlama ve sakinlik paha biçilmez ve ne olursa olsun korumaya değer. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan sağlıklı alışkanlıklarım var. İrade gücüm her türlü bağımlılığın ve kötü alışkanlığın üstesinden gelebiliyor. Ben sigara içmiyorum ve bundan çok memnunum. Sadece temiz hava aldığım için akciğerlerim temiz ve sağlıklı. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendime ve bedenime saygı duyuyorum ve sağlıksız alışkanlıkları bırakıyorum. Ben sakin, hafif, uyumlu, rahat ve sağlıklıyım. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım.
Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahibim. Sigara içmediğimden beri çok daha fazla enerjim var ve konsantrasyonum çok iyi. Sadece sağlıklı ve dumansız hava alacağım. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan alışkanlıkları sürdüreceğim. İrade gücüm herhangi bir bağımlılığın üstesinden gelecektir. Sigara asla içmeyeceğim ve bu beni çok mutlu edecek. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahip olacağım. Sigarayı tamamen ve kolaylıkla bırakacağım sonsuza kadar. Benim doğal halim sigara içmeyen birinin durumu. Vücudum temiz ve sağlıklı çünkü sağlıklı alışkanlıklarıma bağlıyım. Dumansız bir hayat yaşamak beni çok mutlu ediyor. Sigara içmenin benim için kesinlikle bir çekiciliği yok. Sağlığım her geçen gün daha iyi hale geliyor. Dumansız bir ortamda yaşamak harika. Şimdi hissettiğim rahatlama ve sakinlik paha biçilmez ve ne olursa olsun korumaya değer. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan sağlıklı alışkanlıklarım var. İrade gücüm her türlü bağımlılığın ve kötü alışkanlığın üstesinden gelebiliyor. Ben sigara içmiyorum ve bundan çok memnunum. Sadece temiz hava aldığım için akciğerlerim temiz ve sağlıklı. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendime ve bedenime saygı duyuyorum ve sağlıksız alışkanlıkları bırakıyorum. Ben sakin, hafif, uyumlu, rahat ve sağlıklıyım. Sonsuza kadar ve kolaylıkla sigarayı bıraktım. Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahibim. Sigara içmediğimden beri çok daha fazla enerjim var ve konsantrasyonum çok iyi. Sadece sağlıklı ve dumansız hava alacağım. Organlarımı temiz ve sağlıklı tutan alışkanlıkları sürdüreceğim. İrade gücüm herhangi bir bağımlılığın üstesinden gelecektir. Sigara asla içmeyeceğim ve bu beni çok mutlu edecek.
Kendim ve davranışlarım üzerinde tam kontrole sahip olacağım. Sigarayı tamamen ve kolaylıkla bırakacağım sonsuza kadar. Benim doğal halim sigara içmeyen birinin durumu. Vücudum temiz ve sağlıklı çünkü sağlıklı alışkanlıklarıma bağlıyım. Dumansız bir hayat yaşamak beni çok mutlu ediyor. Sigara içmenin benim için kesinlikle bir çekiciliği yok. Sağlığım her geçen gün daha iyi hale geliyor. Dumansız bir ortamda yaşamak harika. Şimdi hissettiğim rahatlama ve sakinlik paha biçilmez ve ne olursa olsun korumaya değer.